Ve maçın sonundayız. Karşımızda Legendary takımından Ege var. Ege, ne söylemek istersin?
Ee, güzel bir maç çıkardık. Yendik. Çok güzel oynadık. Ege Duman arkadaşımız yedi gol attı. Berke de kaleci kaleden kaleye güzel bir gol attı. Herkes birer gol attı.
Güzel mi?
Ee, çok güzel oynadık. Kaan Görgün bugün şanssızdı. Bir dahaki maça golünü bekliyoruz. Güzel oyundu. Teşekkürler.
Evet Alpan, ne söylemek istersin?
Evet abi, yağmurlu bir havada ilk başta. Yerler ıslaktı. Ağır bir zeminde oynadık. Evet, zorlayıcı maç oldu. Fakat kazanan biz olduk. Tebrik ediyorum herkese.
Evet Berke, bugün gol de attın kaleden.
Valla yağmurluydu, soğuktu. Çok iyi oynadık. Sonunda yendik. İyi de bir fark attık. Gol de attım abi. Çok rahat ya.
Teşekkürler. Evet, son olarak Kaan var. Kaan, ne söylemek istersin?
Abi mutluyuz.
Kaleciler ciddi o.
Ben kendime kızdım biraz. İlk kere boş kale kaçırdım. Allah beni ne yapsın bilmiyorum.
Bak şuraya bak.
Vallahi sen ne yapıyorsun lan. İşte böyle çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Kaan inşallah diğer maça gol atar.
Teşekkür ediyorum. Evet Kaan, ne söylemek istersin?
Evet.
Bugün Apache
E,
Sarışın dem baba de.
oturuşlarına dikkat çektin. Ne
Sarışın dem baba de abi.
e, bugün zaten e, gördüğünüz gibi altı kişiydik.
söylemek istersin?
İki takımda altı kişi oynadı. E, e, Alpan arkadaşımı tebrik etmek istiyorum. Güzel oynadı.
Gene işsizlik peşinde bir şeyler yapıyor.
Evet, aynen öyle. E, Ege çok iyi bir performans gösterdi, Ege Duman.
Çok yakışıklı çıkıyorsun Kaan.
Aslında hepimiz iyi performans gösterdik. Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler. Önümüzdeki maçlarda başarılar.